Kalk bakayım.
Aa bak sinema oldum bak.
Ya tamam ver kimliğini ver, konuşma ya.
Sinema oldum sizin yüzünüzden.
Kalk gel, kimliğini ver.
Anam babam ağzıma sıcak sizin yüzünüzden.
Kimliğini ver.
İyi mi oldu yani?
Ya uzatma uzatma.
İyi mi oldu? Sinema oldum işte. Ailem nasıl yüzüme bakacağım ben aileme? Bir delinin yaptığı ve beni sinema ettiniz, reklam ettiniz.
Birbirinize bıçak çekiyorsunuz.
He, bıçak geldi oyla o adam çekti.
Kalk bakayım. Tamam kalk bakalım.
Ben onlardan uzak duruyorum, siz bana ne diyorsunuz? Bıçağı ben mi çektim?
Tamam bir kalk. Ayağa bir kalk gel benimle. Kalk bakalım.
Sinema ettiniz, reklam ettiniz ya beni.
Kalk gel bakalım. Ben sana çekmedim mi? He?
Bıçağı o çekti bana.
Niye korkuyorsun peki? Niye korkuyorsun? Kalk gel bakayım benimle.
Siz onu dedim, üstüme çıllanıyorsunuz gözünüzün önünde.
Kalk gel bakalım.
Böyle yapıyorsunuz ha.
Kalk gel benimle, şikayetçi olacaksan ondan gereğini yapacağım ben. Kalk gel. Kalk gel ver elini. Kalk. Kalk kalk. Kalk gel. Tamam arkadaşlar tamam yeter. Tamam. Kalk bakalım böyle. Sen kimliğini ver. Kimliğin niye yok?
Niye kavga ettiniz?
Niye taşımıyorsun?
Hakaret ediyor bize.
Ne dedi?
Kötü kadınsın dedi, deli diyor.
Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Gel bakalım sen arabaya.
Niye kavga ettiniz?
Niye mi?
Tamam gel.
Bıçak çekiyorum, görmedin mi?
Tamam bayan gel.
Sana mı bıçak çekti?
Evet. Oyla öbür adamla.
Bayan tamam. Tamam arkadaşlar.